Beni emretmişsin.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hiç.
Kerem. Bak, seninle adam gibi konuşmaya çalışıyorum.
Adam.
Hmm.
Yerine koyuyorsun yani. Bırak hadi bunları.
Tasarımcıyla derdin neydi?
Açıkçası bir derdim yok.
O halde neden olay çıkartıyorsun Kerem? Amacın ne?
Bir amacım yok. Canım istedi diyelim.
Canın istedi.
Niye yaptın bunu?
Canım istedi diyelim.
Bir de bana tehlikeli diyorlar. Sen daha tehlikeliymişsin.
Senin anladığın dilden konuşuyorum kardeşim. Öyle canın istedi diye kafana göre davranamazsın. Bunun gibi. Bunu da uzun süre hatırlarsın umarım.
Ne yaptığını zannediyorsun Aziz? Şirkette olacak iş mi?
Karışma baba. Bu sefer haddini aştı.
Karışırım. Olanlar duyulacak olursa başımıza gelecekleri bilmiyormuş gibi konuşma. Siz ikiniz de benim oğlumsunuz.
Senin bir tane oğlun var. O da benim.
Aklını başına topla Aziz.
Ben mi?
Evet sen.
Baba. Kerem sadece canı istediği için kadına hakaretler yağdırmış.
Sen de çözmüşsün. Olay kapandı. Bu yüzden bu holdingin başında sen varsın.
Neyse bu konuyu daha sonra konuşuruz. Annen akşam geç kalmasın dedi.
Bir doğum günü partimiz eksikti baba. Akşam pastanın üzerine yaşım kadar mum istiyorum. Üflerken bir dileğim olacak.
Güzel kızmış. Senin için yiyoruz bu dayakları Feride Hanım. Aziz Bey'e diz çöktüren kızın benim yanımda olması. Kulağa çok hoş geliyor. Hakkında her şeyi öğrendiniz mi?
Evet efendim.
İşten çıkarılma mevzusu?
Hallettik.
Tamam, bir saate buluşuruz. Serpil yanıma gel. Meltem Hanım'ın istifasını biliyorsunuz değil mi?
Evet Kerem Bey, herkes gibi.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim ve bu bizim aramızda kalacak. Sana bir isim ve bir adres göndereceğim. O hanımefendiyi giyim bölümünde tasarımcı olarak işe aldıracaksın. Ve bundan Aziz Bey'in haberi olmayacak. Asla.
Emredersiniz.
Elinde ne ağırmış be Aziz.